Temmuz ayına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün 1 Temmuz 2022 Cuma günlük astroloji yorumundasınız. Ve bugün Ay da Aslan Burcu'nda, hem Temmuz ayına giriyoruz, sıcak yaz günleri başlıyor. Ve tabii ki ayın da Aslan Burcu'nda olması hem havayı hem gönüllerimizi hem ruhlarımızı da böyle sıcacık yapacak. Güzel de açıları var ve bugün çok şanslı bir saat var. Özellikle arkadaşlar gerçekten çok şanslı. Çünkü Ay ve Jüpiter birbirlerine açı yapacaklar. Sizler için bir saat belirledim. Daha sonra 3 tane saatim var ama ilk önce bu en şanslı saati size söyleyerek başlayacağım. Bugün bekletmeyeceğim sizi. Saat 19.07. Bugünün en şanslı saati. Aslında bugünün değil sadece, belki de bu haftanın en şanslı saati diyebilirim. Şimdi Ay Aslan Burcu'nda, Jüpiter Koç Burcu'nda. Jüpiter biliyorsunuz direkt harekette. Dolayısıyla burada hem aşkta şans verecektir, ilişkilerle ilgili konuda, parayla ilgili fırsatlar verecektir. Finansla ilgili konularda bazı kazançlar sağlayabilirsiniz. Altın gibi değerli madenlerle ilgili olacaktır. Ya da mesela şöyle bir başlangıç yapmak için de çok güzeldir. Herhangi bir konuda yeni bir girişim yapmak, o işi başlatmak için çok iyi bir saat, çok iyi bir zaman, doğru bir zaman, çok hızlı büyümek için, şanslı büyümek için, çok daha kolaylıkla aslında o konuyu yürütebilmek için kesinlikle güzel bir saat tavsiye ediyorum. Not alın arkadaşlar, tekrar ediyorum. 19.07 ve 19.07 ve aslında sonrasındaki bir saat de öyle ama bu ilk giriş saati önemli olacağını söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Artık Temmuz ayındayız. Enteresan günlere devam ediyoruz. Sıcak bir Temmuz ayı geçireceğiz bu arada. Ve sıcaklıkla birlikte tabii ki ilişkiler, aşk, flörtler bunlar da hareketlenecek hayatımızda. Maddi konularla birlikte özellikle mesela bugün parasal konularda çok fazla aktif bir gün olacaktır. Değerli madenlerle ilgili konular yine altın ve benzeri diğer para birimleri olabilir arkadaşlar. Ve tabii ki aşk, ilişkiler, çocuklar, gençler, sanat, sanatçılar, sanat dünyası, mesela sporcular bugün ön planda olacaktır. Tabii ki bugün astrologlar da ön planda olabilir. Onların söylemleri, onların verdiği haberler veya onlarla ilgili konular olacaktır arkadaşlar. Ve tabii ki bir de şov dünyası, şov dünyasının içinde olan sanatçılar, hani aktörler, aktrisler olabilir. Ve bir sağlıkla ilgili bir de ipucu vereyim size. Bugün kalp sağlığımız, omurilik sağlığımız zorlayıcı bir açı yok ama hani olursa eğer gündemde olabilir. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bir sonraki gün bir Mars Plüto karesi var ve bugün o Mars Plüto karesi etkili olacak. Fakat Satürn'ün Merkür'le olan üçgeni de etkili. Bakın hem zor, bir yandan da bizim hayatımızı kolaylaştıracak, bize destek olacak.
Biraz vizyonumuzu genişletirsek eğer farklı şeyleri görebilme, algılama potansiyeli veren açılar da aktif. Şimdi bugün hem Plüto Mars, aynı zamanda Satürn Merkür üçgeni, Plüto Mars karesi ve tabii ki Merkür Neptün karesi. Aslında bunların hepsi cumartesi günü kesinleşiyor. Fakat cuma günü etkili olacaktır. Bunlar bizim için zorlayıcı açılar. Merkür ve Satürn dışında olanlar. Zaten bir haftadır her gün söylüyorum dikkatli olmamız gerekiyor diye. Bilhassa yanıltıcı durumlara, şiddete karşı, yıkıcılığa karşı mesela yıkıcı da bir açıdır Plüton Mars. Savaştır, kavgadır, dönüşümdür, yıkar, yeniden başlatır. Öyle bir güçtür gerçekten, zorlayıcıdır. Ve bugün yani tam şu anın haritasına göre şimdi size mesela birkaç yorum yapacağım. İnşallah olmaz. Belki de çok güzel şeyler olacak. Çünkü bu açıyı güçlü kullandığınızda çok ömürlük böyle sağlam adımlar atabilirsiniz. Kimsenin deviremeyeceği, kimsenin yıkamayacağı mesela tahtlar, bahtlar kurarsınız gerçekten. İş, ev, ilişki, aklınıza ne gelirse. Şimdi şu ana göre baktığımda mesela bu Plüto Mars genel sağlıkla ilgili bir alanda arkadaşlar. Evet, sağlıkla ilgili konularda, yolculuklar, seyahatler gibi alanlarda, ondan sonra dini konular, dini inançlar veya dini inançlarla ilgili alanlar yine. Aynı zamanda askerler, askeriye, işte dedim ya savaşla ilgilidir aslında burası. Önemli rütbeli insanlar, yani Plüto demek biliyorsunuz üst rütbedeki insanları işaret eder. Bir as üsttür yani her zaman bir devletin başı, bir ordunun başı, bir kumandan, hani böyle bir edası var güçlü olarak. Ve mesela şöyle sağlık sektörüyle de ilgili önemli şeyler olabilir. Yani sağlık sektörünü ilgilendiren alanlarda güçlü bir değişim, bir dönüşüm söz konusu olabilir. Bir diğer önemli alanda burada, bugün yine altını çizmek istiyorum. Mesela en başta şanslı bir gün dedim ya, özellikle saat verdim parayla ilgili. Diğer yandan da burada ani iniş çıkışlar olabilir. Bugün temkinli olmakta fayda var. Çünkü bazı özel noktalar var arkadaşlar. Onlara baktığım zaman şimdi Uranüs de işin içine giriyor. Ve bir diğer yandan da mesela işin içine giren nedir? Mesela Merkür de giriyor. Şimdi Merkür'ün biliyorsunuz Neptün'e karesi var. Hani yanıltan, kandıran bizi, işte yolumuzu değiştiren ya da belki bazı durumlarda inisiyatif almakta bizi zorlaştıran durumlar olabilir. Yani kararsızlıklar gibi. Ve burada yanılabiliriz. O yüzden hem ilişkilerde, özellikle maddi konulardaki ilişkilerde bugün bunlara daha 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 fazla dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi diğer o güzel açımızdan bahsetmem gerekirse bugün işte Satürn'le Merkür arasındaki üçgen açı cumartesi günü kesinleşiyor ama bugün de etkili olacak ve ne demiştim dün? Cumartesi gününe bırakın, önemli bazı kararlar vermeniz gerekiyorsa destek alın falan diye dünkü yayında detaylıca bahsettim. İzlemek isteyenler bir daha izleyebilirler. Şimdi bugün ne yapabilir? Yani bugün yarın için o öngörüyü size söylersem mesela ortaklı bir işte bir dengeyi kurmak, bir evlilik mesela var gündemde. Bu evlilik biraz daha sosyal bir bakış açısıyla mesela yapılandırılabilir. Bir şeyleri toparlayabilirsiniz. Bir devleti ilgilendiren konuda önemli anlaşmalar sağlanabilir. Ondan sonra başka ne olabilir mesela, başka ne olabilir? Toplumu ilgilendiren konularda olacaktır bunlar daha fazla. Mesela büyük şirketlerin aralarındaki anlaşmazlıklar, mesela büyük bir dava vardır, sürüyordur. Orada bir anlaşma sağlanabilir mesela. Satürn, Merkür bunları destekleyen bir pozisyonda. Sizin haritalarınızda da eğer merak ediyorsanız İkizler, 24 derece İkizler Kova hattına bakın. İşte oralarda bir gezegeniniz varsa önemli destekler alacaksınız. Bir şeyler böyle yoluna girecek, daha sağlam, daha sağlıklı ilerleyecektir. Dolayısıyla kalıcı bazı işlere başlamak için de yine önemlidir. Eğer siz farkında olarak başlarsanız bence hiçbir sorun çıkmayacaktır. Çünkü yeni ayda doğdu biliyorsunuz Yengeç Burcu'nda. Bunlar daha fazla aslında sahip olma, ait olma anlamında olacak. Evliliklerle ilgili olacaktır diye düşünüyorum. Şirketlerin, devletler arası ilişkiler ki bugün biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın biraz önce şu an hala sürüyor aslında bir anlaşma yapıldı biliyorsunuz. Tam olarak adının şu anda Madrid, İspanya'da. Bunun gibi anlaşmalar mesela buna benzer bazı şirketlerde de anlaşmalara varılabilir. Tabii ki bizim özel hayatımızda evlilik, partner ilişkileri bunlara da destek vereceğini söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bugün genel olarak mesela güzel iki tane açımız var. Zaten temel ikisi de çok güzel arkadaşlar. Birisi zaten söyledim tam olarak saat 17.49'da başlıyor. Ayın Jüpiter'e mükemmel bir açısı var. 19.07 bizim için çok olumlu. Bir diğer güzel saati ise mesela 24.58'de yani 12 sıralarında ayın Venüs'e güzel bir açısı var. Mesela kadınlarla olan ilişkileriniz, parayla olan ilişkileriniz. Mesela buraya bakarken şöyle söyleyebilirim. Kardeşler, yakın çevre ilişkileri, buralarda çok güzel destekler alabilirsiniz. Şu an mesela yürüdüğünüz bir yol varsa orada destek bekliyorsanız o destek gelebilir gerçekten. Yakın çevrenizden de olabilir bunlar. Kan bağınız olan insanlarla mesela. Ve ticaretle ilgili konular. Burada ticari konular da besleniyor.
Öne açılıyor. Yeni anlaşmalara mesela önünü açan şeyler, imkanlar sağlanıyor. Özellikle Merkür, Satürn üçgeni mesela burada bunu sağlayabilir açıkçası. Gayet güzel. Enerji olarak mesela, enerji olarak hepimizin enerjisi pozitif. Ay Aslan Burcu'nda işte Jüpiter'e güzel bir açısı var. Tabii biraz orada abartabiliriz bu arada. Neşeli oluruz, keyifli oluruz. Aşk ve ilişkilerde biraz daha böyle canlı olur, heyecanlı olur. Gerçekten pozitif bir enerji var. Güzel saatlerimizi söyleyeyim şimdi size. Bugün ilk saatimiz güne bu arada çok iyi başlıyoruz arkadaşlar. 05.41. Erkenden uyanabilirsiniz bugün. Ve güzel bir kahve yapın kendinize. Şöyle keyifle içerken belki işe gidiyorsunuz, işe gitmeye hazırlanıyorsunuz. Bu arada 06.54'e kadar geçerli. Biraz daha janjanlı giyinebilirsiniz. Saçlarınızı, makyajınızı biraz daha frapan yapabilirsiniz. Hani Aslan Burcu'nda ya daha görünürlük, böyle ilgi çekmek, dikkat çekmek olur amacımız genellikle. İkinci güzel saatimiz saat 14.14, 15.27. Bu saatler arasında da özellikle ilişkiler adına bence çok güzel bir saat. Çocuklarla ilgili konularda güzel fırsatlar gelebilir. Sağlıkla ilgili konularda şifalı haberler gelebilir arkadaşlar. Mesela bir yaratıcı da bir zaman dilimi aynı zamanda, çünkü Aslan Burcu yaratıcılıkla da çok alakalı olduğu için. Maddi konularda da ben bugün yine destekli bir gün olduğunu, olacağını söyleyebilirim açıkçası. Mesela bir bankaya başvurunuz var. Bir kredi onayı bekliyorsunuz. Mesela bugün gelebilir açıkçası. Bunun gibi şeyler. Ve son saatimiz arkadaşlar 21.53 22.40 arası. Evet. Hem ilişkiler için, hem sağlıkla ilgili konular için, hem de keyif için, konfora yönelik konularda kullanabilirsiniz. Güzel mesela eşinizle, sevgilinizle, kardeşinizle, sevdiğiniz birisiyle güzel vakit geçirmek için de değerlendirebilirsiniz. Evet, böyle bir gün olacak kıymetli arkadaşlar ve bugün en gökyüzünde en güçlü gezegen mesela işte Jüpiter güçlü, ondan sonra Güneş bugün güçlü gerçekten. Uranüs bugün birdenbire mesela bazı etkiler çıkarabilir ama daha çok cumartesi günü getirecek onları. Sürprizler getirecek. O Plüto-Mars karesi biraz sakıncalı bir açı. Umarım çok kötü etkiler almaz hiç kimse. Farkında olalım. İyi yönetebilirsek eğer kendimiz için avantaja çevirebiliriz açıkçası, öyle söyleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bu akşam ve her gün beni yalnız bırakmayan, sürekli beni takip eden tüm sevgili takipçilerim, arkadaşlarım, dostlarım sağ olun, var olun. Yarın yine görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.